Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün size neden Elementalist oynamamanız gerektiğine dair bir rehber çekeceğim. Bu seferki rehber diğerlerinden daha farklı olacak. Elementalist ile ilgili fazlasıyla yorum alıyorum yıllardır rehber şeyiyle alakalı. Elementalist'i genellikle oynamanızı hiç önermiyorum. Çünkü şimdi öncelikle şuna bir açıklık getireyim. Bunu yıllarca Necromancer'da yaşadım ben. Sanki ben Necromancer Kötüleme Derneği'nin başkanıymışım. Böyle bir şey kurmuşum ve insanları Necro'dan soğutmak için böyle bir misyonerlik çabasına girmişim gibi bir his vardı bazılarında. Öyle bir şey yok. Necromancer o zamanlar çöptü. Şu an çok güçlü. Elementalist'in ama ayrı bir yeri var. Elementalist güçlüydü. Elementalist hala güçlü. Elementalist oynamayı başarabilirseniz hala çok güçlü. Ama ben 12 senedir gördüğüm üzere hiç kimse böyle ilk karakteri olarak Elementalist başlayıp ya işte ben yıllarca bilmem nerede Mage oynadım, Zart oynadım, Zurt oynadımla o iş olmuyor. Bir tane görmedim bak, bir. Bir. Görüyor musun? Parmaktan sonra bir. Bir tane bile görmedim ben. Elementalist'i ilk karakteri olarak oynayıp başarılı olabilen. Çünkü sen diğer oyunlarda ne oynadın? Bir. Ya Fire Mage oynadın, işte Ice Age oynadın, atıyorum Arcane oynamış olabilirsin şeyde, WoW'la falan mesela. Bu karakter Avatar. Karakterin 4 elementi de kullanıyor bir kere. Zorluğunu oradan düşün. Yani bu ilgi çekici gibi geliyor ama yanında da bir yandan zorluğunu getiriyor. Şimdi o yüzden buna başlayacağız. Bunu size göstereceğim ayrıntılı olaraktan neden Elementalist oynamamanız gerektiğini. Gene keyifsizin. İşte ben dinlemedim, başladım, çok da iyi başardım, çok da iyi Elementalist oynuyorum diye yorumlar artık birkaç ay sonra yazarsınız. Bakarız. Ama tabii bunun kanıtlarıyla yani Elementalist çok iyi oynuyorum. 3 ayda 20 mastery kastım 3 ayda. Egzotiklerimi yeni çektim olmasın yani bir elle tutulur bir title'dır ya da bir işte rotasyonunu bak ben yapıyorum böyle falan işte benchmark şeydir falan gibi bir şeyle gelirseniz ilk numaraya sizi koyabilirim yani. Şöyle bir adam vardı yaptı diye. Ben 12 yıldır rastlamadım. Şimdi nedenlerine gelelim. 1. Elementalist PvP ve PvE için ayrı anlatacağım. PvP'ye bu arada World vs. World'a katıyorum. Yani bir insana karşı rakip, bir de normal robotlara karşı, yapay zekaya karşı rakip olarak ayıracağım ikiye. Şimdi PvP kısmını açıklaması daha kolay. Oradan başlayayım, oradan anlatayım. Elementalist olarak en kırılgan karakter sizsiniz oyundaki. 9 tane class içerisindeki en kırılgan class sizsiniz. Onu söyleyeyim. Çünkü bir kere bir light armor giyiyorsunuz.
Light Armor giyen diğer iki kişi kim? İki class. Bir tanesi Necromancer. Necromancer zaten F1 formundan ikinci bir can barı olduğu için zaten Light giydirmişler ona. Mesmer'de de Chronomancer'ı düşünelim. F5 atıyor. F5'i bitince eski haline geri dönüyor. Mirage desen target kırabiliyor. Çoğu yeteneği target kırma. Hani PvP'de özellikle bu önemli bir şey oluyor. Ne demek o? Yani normal fight'ın ortasındasınız. Diyelim ki şu Tropical Bird'ü seçtiniz. Tropical Bird rakip olsun. Herhangi bir şekilde ortadan kaybolmadan, herhangi bir şey invize bir şey kırmadan direkt sizin bundan target düşüşünüzü kaldırıyor. Tekrardan farenize seçmeniz gerekiyor klonların arasından. Bu mesela biraz yani çok önemsenmeyen ama güçlü bir şeysi falan gibi. Ama Elementalist'te bunların hiçbirisi yok. Tamamen Glass Cannon'sunuz. Tamamen yani AD carry'siniz, öyle söyleyeyim LoL jargonuyla. Hani çok oynanan bir oyun olduğu için söylüyorum. Ondan sonra kırılgansınız. Şu an üzerimde Snowcrows'daki build var ve 12.645 canım var. Bu da çok az gördüğünüz gibi. PvP'de de az oluyor tabii doğal olarak. Hatta PvP'de şey yapıyorsunuz. Şuraya işte Lightning Flash, ondan sonra işte Mist Form, Armor of Earth, işte full şey alıyorsunuz buralara. Survival yetenekleri alıyorsunuz ki hayatta kalabilitenizi arttırın diye. Buraya hiç hasar yetenekleri almıyorsunuz. Burada normalde şu yetenekler oluyor PvE'de. Bir de karakterin kendisini oynamayı çözmeyi bırakın. Karşıdaki her şeyin ne yapabildiğini de bilmeniz lazım ki Elementalist oynayabilirsiniz. Yoksa tek yersiniz, ölürsünüz, biter gider. Lan neyden ben tek yedim olursunuz. İşte neyden tek yiyeceğini bilmen lazım. Ona göre. Yani bütün klasların oyundaki her şeyine hakim olman lazım ki sadece Elementalist'i iyi oynamak yetmiyor yani. Diğer karakterleri de bilmen lazım. Bu PvP'de hemen hemen her şey için bu seviyede geçerli ama Elementalist için ayrı bir derecede geçerli. Çünkü karşıdakinin ne yaptığını bilmeden sen şeyleri doğru yaparak gene birilerini kesebiliyorsun diğer karakterlerde ama Elementalist'te bu çok mümkün değil. Umarım anlatabilmişimdir. Bunun yanı sıra işin PvE kısmına geçelim. Daha çok kişiyi ilgilendiren, daha çok seveceğiniz kısmına geçeyim. Hatta PvP kısmında son olarak şunu söyleyeyim. World vs. World'da özellikle Roam'da çok güçlü bir karakterdi arkadaş. Ama Celestial Stat'tan yani en çok faydalanacak karakter herhalde Elementalist'tir. Celestial Stat'a biliyorsunuz nerf geldi VBV'ye özel. Yani böylece de gücü birazcık düşmüş oldu karakterin. Şimdi hemen şeyden bahsedeceğim. PvE'den bahsedeceğim. Şimdi şuradan benchmark'ı size tam rakam olsun, hatalı olmasın diye buradan size okuyarak söyleyeceğim. Hatta şöyle şuraya çekeyim biraz isterseniz ekrana da gelsin. Power Catalyst 47.331 benchmark hasarına sahip.
Condition Willbender 46.267. Totalde aralarında 1K fark ediyor yani. Birinci ile ikinci arasında. Şimdi hatta şöyle büyüteceğim. Size şimdi göstereceğim ikinci karakterin rotasyonunu. 2 kere F2, 5, F1, neye koyduysanız ben de C'de 9 diyelim. 9, 3, 4, silah değiştirdin. 2, 4, 8, 4, F3, 4, 4, 3, 2, F1, 5, 4, 2, 4, silah değiştirip aynısına devam ediyorsun. 16 aşamadan oluşuyor. 16 aşamanın 4 ya da 5 tanesi 4. Yani hatta sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6'ymış. Yani 16 aşama, 6 tanesi 4. Torch yeteneğiniz 4. yeteneği yani. Şimdi Power Catalyst'e gelelim. Bu artık hani neyde olduğunu bilmiyorum, saymayacağım. Direkt ismiyle okuyayım. Derecho, Lightning Storm, Twister, Fulgore, F5, Derecho, F1'e geçtiniz. F5. Yani çünkü burada mesela geçtiğiniz zaman bir de ekstra şeyiniz var. Yani tekrar oyuna dönelim. Mesela F1'e geçtiniz. Tek ekstra bir tuşa basmanız gerekiyor şu F5 Sphere'ı atmanız için. Yani F1'in direkt kendisi bir şey yapmıyor. Sadece form değiştirdiği için ekstra bir tuş. Tekrar buraya geldik. İşte Etching Volcano bu utility yeteneğiniz. Blazing Barrage, Seed, Volcano, Meteor, Elite yeteneğinizin beşincisi. Ondan sonra Blazing Barrage. Ondan sonra ilk loop'tan sonra, yani şuraya kadar yaptıktan sonra tekrar buraya geldiğinizde dördüncü aşamadan sonra Meteor'u kullan diyor ilk loop'tan sonra. Sonra Seed Volcano devam et diyor. Ama daha bu sizin ilk loop'unuz. Daha devam ediyoruz. Sonra F4'e geçtiniz. 5 bastınız. Bir tane auto attack attınız. Fissure, Earthen Sphere 5'i attınız. Ondan sonra ve diyor ki loop'a girdiğinizde ilk loop'tan sonra her loop'ta bu yetenek aktif olmayacağı için diyor auto attack'ı geçebilirsiniz. Yani F4'e geçtiğiniz zaman bunu atmayacaksınız. Dolayısıyla bunu da atmayacaksınız. Auto attack'la bu habubu tetikliyorsunuz. Sadece Fissure, Earthen Sphere atacaksınız. Water'a geçeceksiniz. F5 koydunuz. 5. yeteneğinizi attınız. Undertow, Shattering Ice Utility yeteneğiniz, Ice Beam, Jokulhaups attınız. Gene 5. yeteneğinizi attınız. Jokulhaups her loop'ta aktif olmadığı için bir sonraki bu loop'u tekrar geldiğinizde Undertow, Shattering Ice, Ice Beam, Air'a döneceksiniz. Fulgore, Twister, Etching Derecho. 4 tane auto attack, Derecho, Fulgore, F5 atacaksınız.
Sonra tekrardan buraya, yani ilk loop'ta 6, 9, 15, 5 daha 20, 26, 33 tane yetenek atıyorsunuz. Loop'unuzun tamamı bu değil. Tekrar başa dönüyorsunuz. Tekrar başa döndüğünüzde 4 yetenek buraya kadar 37, sonra meteor atıyorsunuz 35. Herhalde bundan sonraki aynı şekilde devam ediyordur diye tahmin ediyorum. Yani gene 9 aşama aslında ama farklı bir şekilde 9 aşama. 42. Sonra buraya geldiniz Earth Attunement'a. Bunlar bu loop'ta olmayacak. İkinci loop'unuzda cooldown'da olmuş olacak. 45. Buraya geldiniz 46, 47, 48, 49. Şu ikisi cooldown'da olacak. Buraya geldiniz 50, 51. Bu herhalde burada yazmadığı için bunun cooldown'u gelmiş oluyor. 52, 4 tane auto attack, 4 tane olduğuna da ezberlediniz sayalım. 53, 54, 55, 56. 56 tane ezberlemeniz gereken aşama var. Bu 56 tane aşamayı ezberledikten sonra her seferinde değişiyor. Yani iki şeyde birbiri arasında değişiyor. Anlatabildim mi? Arada kazandığınız şey de burada 16 aşama var. 4 4 4 4 4'ü saymıyorum bile. Aradaki fark 1K. 1K için. 1K yani. 1K hasar için. Ki bu mükemmel senaryoda, yani goleme karşı bu. Realistik senaryoda bunların çoğusu olmayacak. İşte şimdi o aşamaya geliyoruz. Teker teker sizlere göstereceğim. Nelerde bu arkadaş başarısız olacak. Çoğu yerde. Onları göstereceğim. Rotasyon falan göstermiyorum gördüğünüz gibi. Hemen örnekleriyle anlatacağım size. Mesela ilk aşama, direkt ufaktan gidelim. Şimdi mesela IBS 5'lerde pek bir problem yaşamayacaksınız. Bone Skinner hariç. Bone Skinner'daki add-on'ların, o Wisp'lerin hasarı büyük ihtimalle Elementalist'i öldürecektir. Ki çoğu Elementalist'i öldürüyor bu arada, ben görüyorum. Ondan sonra takımın yani normalde reflect miflect çok kasmadan sürekli heal vererek ve o alanlardan, yerde çıkan alanlardan dodge'layarak gider. Bone Skinner'lar %99. Ama işte size bol bol reflect açılması lazım ki siz hasar yemeyesiniz. Bu da PUG partilerinin %99.999'unda olacak bir şey değil. Ben hani 2 ya da 3 kere karşılaşmışımdır bu kadar senede. Hani IBS 5'ten başlayacak birçoğunuz, IBS 5'in bir tane boss'unda zaten problem yaşayacaksınız. Ondan sonra hatta Whisper of Jormag'da bile problem yaşayabilirsiniz. Çünkü o zincirlere tek değdiğinizde direkt düşeceksiniz. Diğer karakterler gene bir iki kere değebiliyor. Yani 2-3 kere. Siz tek değen direkt yere düşeceğinize emin olabilirsiniz.
Diyelim ki ondan sonra fraktallara geçtiniz. Şimdi fraktallarda T4'lerde instability denen şeyler var. Mesela 100. CM mekaniklerinin dışında CM mekaniklerini de sayacağım. Lonely Tower'a geldiniz mesela, Last Love. Rakipler öldüğü zaman patlıyor. Add-on'ları genelde toplayıp kesiyoruz. T4'lerde özellikle. Bunlar patladığı zaman siz direkt down'ut sürekli rally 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 olacaksınız. Sürekli düş kalk düş kalk düş kalk düş kalk. Ya da arkadaşlarınızdan biri failladı. Mesela yere düştü. Bir şey oldu. Onu gidip rezlemeniz lazım. Gidip rezleyeceksiniz. Fractal Vindicator çıkmış. Fractal Vindicator böyle alacak eline alacak, fıçı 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 vururken işte ne bileyim Necromancer F1'e basıp rezleyebilir onu. Çabuk rezleniyor zaten. İşte Mesmer'de bir Distortion basar rezler. Guardian işte Aegis basar. Hani ama sen hiçbir şey basamazsın. Sana Vindicator, Fractal Vindicator sana basar orada. O yüzden hani mesela bu instability'lerde problem yaşıyorsunuz. Elementalistler olarak. Yani ya da işte mesela Stick Together. 300 range'in içerisinde durman gerekiyor. 300 range dediğin, 300 range'in içerisinde durmazsan %25 daha fazla hasar yiyorsun. Yani sanki yediğin hasar yeterli değilmiş gibi. Ve özellikle challenge modlarda ayrışma mekanikleri var biliyorsunuz. Bu ayrıldığınız zaman %25 hasar <laughs> yiyorsunuz. Yani hani anlatabildim mi? Boss vurduğunda ayrılmış haldeyken %25 hasar yiyeceksiniz. Hani sürekli birlikte duramayacaksınız da ve 300 range'de şurada mesela Anna ile benim aramdaki range gibi falan bir şey yani. Şunun mesela 1200 range'i var. Şöyle boşluğa doğru sallayayım. Buradan şu Leather Worker Station'a kadar falan atıyor gördüğünüz gibi olduğum yerden. Bunun dörtte biri bir range. Yani işte şuraya kadar falan. Yani şöyle şöyle hayali çizgi oluşturursak şuradan şuraya kadar 1, 2, 3, 4 gibi. 300 range bu kadar. Yani bütün takım arkadaşlarınız şu kadarcık range. Yani iç içe durmanız lazım kısacası. Çok uzak bir range değil 300 range. Auto attack range gibi bir şey yani hemen hemen. Çoğu auto attack range 180-200 range'dir. Hani 300'de o kadar hemen hemen dip dibe olmanız gerekiyor. Bunları yaşayacaksınız. CM'lerde, T4'lerde, hani CM yapmasanız bile T4'lerde bunları yaşayacaksınız. Ondan sonra mesela Boon Overload Outgoing Boon Duration %20 artıyor ama zaten senin böyle bir şeye ihtiyacın yok. Zaten Boon Duration %100 ki. Ama her üzerindeki boon başına maksimum canın %1,5 azalıyor. Zaten 12.645 canın var. Bir de her biri başına %1,5 azalıyor, değil mi? Bunlar problemli. Dolayısıyla Fraktal'da çok problem yaşayacaksınız mesela. IBS'te problem yaşadın, onda yaşadın. Bir de mesela raid'ler var. Bir de raid'lere gidelim. Mesela raid'lerden bahsedeyim size. Normalde bizim çok sallamadığımız herhangi bir şekilde genellikle heal verilerek hani Süspanse edilen bazı mekanikler var. Ama bu Engineer için çok geçerli, Engineer diyorum, Elementalist için çok geçerli değil. Mesela nedir? Doom'un mayınları mesela. Doom yere böyle ufak ufak mayınlar koyuyor. Doom rehberi videosuna bakabilirsiniz isterseniz. Onlar patlayınca size verdiği hasar 7-8K falan. O da çok önemli değil. Yani eskiden Scholar buff'ını tetiklemek için önemli oluyordu. Hani şimdi o kadar önemli değil. Ama bu tabi heavy'lere falan bu kadar vuruyor. Sizi büyük ihtimalle tek atacak ya da çok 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 az canınız olacak yani. Boss'un aura hasarına düşebilecek hale geleceksiniz. Bunlar mesela problemli şeyler. Ya da işte mesela Gorseval'deki add-on'lardır ya da slam ataktır mesela. Slam atağa başlayıp böyle yere pat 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 diye yumruk vurmaya başlıyor ya Gorseval. Mesela onu vururken normalde CC barını daha geç kırıyoruz. Birazcık daha damage'e devam edebilmek için ama Elementalist şöyle pat pat yaptı, bitti. Insta kırılması lazım. Yoksa Elementalist düşüyor. Yani Elementalist'i rezlemeyle mi uğraşacaksın? Şey mi yapacaksın? Mesela direkt ilk wing'deki problemlerden bir tanesi ilk başınıza gelecek. Ya da işte bazı mekanikler var. Sizin mekaniğiniz değil, başkasının mekaniği ama o mekaniği fail diyor. Bu mekanik normalde lethal değil ama sizin için lethal bir hale geliyor. Yani mesela Matias'ın zehir şeyleri. O zehirlerin içinde durursanız çok çabuk ölüyorsunuz 3-4 saniye içerisinde. Ama normal birisi 3-4 saniye içerisinde öldüğü için aha zehri bize bıraktı deyip hemen böyle sağa dodge atarak mesela zehirin içerisinden çıkıp işte cleanseleyip zehri fight'a devam edebildiğiniz senaryolar oluyor. Ama Elementalist lap diye direkt yere düşüyor. En fazla mist formla çıkabilirsin onun içerisinden. Gibi gibi bir sürü raid'de de örneğimiz var bu şekilde. Raid zorladı, Strike zorladı, Fraktal zorladı. Niye oynuyorsun abi bunu o zaman? Zaten bunu çoğu insan oynamıyor arkadaşlar. Bu Elementalist'i nerede oynanıyor? Oynanan senaryoları size söyleyeyim. Mesela nerede oynamak zorundasın? Gidip de mesela raid turnuvası varsa orada Elementalist oynamak zorundasın. Çünkü en çok hasarı bu vermiyor mu? Bunu oynayabildiğin bosslarda buna değiştiriyorlar. Bununla oynuyorlar. Ve bu gördüğünüz gibi bunun şeyi çok uzun. Rotasyon şeyi. 53 aşaması var. Yani bunu devam ettirebildiği zaman iyi bu karakter. Fazla giriyorsa boss sürekli. Sürekli fazla giren yerlerde senin rotasyonun yarıda kesiliyorsa ne yapacaksın? Bir de öyle bir şey var. Rotasyonu diyelim 53 aşamasında çok iyi ezberledin. Evet, çok güzel, aferin sana. Ama her boss'ta farklı bir rotasyon yapman gerekiyor. Atıyorum F3, F1, F4, F2 diye gidiyoruz ya biz şeyde, Golem'de. Sen mesela F3, F1 atıp Ondan sonra diyelim ki F4'e geçmemen gerekiyor. Tekrardan F3'e geçip auto atak atman gerekiyor. Mesela. Çünkü bir sonraki faz daha uzun sürecek. Orada F3, F1, F4'e geçip işte demin bahsediyordu ya burada işte habubu basacaksın. Ama bazı loop'larda bu denk gelmiyor diye. Burada cooldown'a girmemesi için %3, %5 hasar için mesela daha yüksek hasarı fight sonunda verebilmiş olmak için F3'ten F1'e geçeceksin. Boss %3-4 mesela faza girmesine kalmış olacak. Sen o zaman F4'e geçmeyeceksin mesela. Tekrardan F3'e geçip auto atak atacaksın. Ya da cooldown'u kısa olan yeteneklerini atacaksın orada işte diyelim. İkinci 4 saniyede bir geliyor. Gidip sadece full gore basacaksın mesela şeyin üzerine. Gidip de full rotasyona devam etmeyeceksin. Bu da tecrübe gerektiren bir şey. Yani şimdi kağıt üzerindeki hasarın şeyini anlatabildim mi? Çoğu zaman bunu yayınlarda falan bahsediyorum. Bazı arkadaşlar zorlanıyor anlamakta. Bundan dolayı yani 16 aşamalı bir Condition Willbender sürekli onu döndürdüğü için her şeyde yetiştirebiliyor rotasyonunu. Ama senin 53 aşamalı bir rotasyonuna sahip olduğun için bazı yerlerde o rotasyonu yarıda kesip sıfırlaman gerekebiliyor o rotasyonu fazlarda. Ve bu da çoğu şeyde var. Yani mesela Veil Guardian'da 66-33, Gorseval 66-33, Sabetha 75-50-25. Ondan sonra Slotazor her %10'da bir. Ondan sonra Trio zaten boss değil. Onda da bir sürü bandit var. Banditler sizi öldürebilir dikkatli olmazsanız. Ondan sonra Matias'ta gene şeyler var. Fazlar var. Gerçi %40'da fazlar bir tek onda. Mesela Matias'ta belki oynayabilirsiniz şeyi. Elementalist'i. %40'a kadar iner onun şeysi. Ama orada da çok fazla alan hasarı var. AoE hasarı var. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Uzun sonra Stronghold'a geldin. Escort'u boss'tan saymıyorum. KC'de parlarsınız. Bayağı KC'de. Ki KC'nin de orb toplama fazında o topladığınız her orb sizin canınızdan yiyor. Elementalist'in bayağı bir canından yiyor. Çok sıkı heal lazım. Ondan sonra böyle yani daha zera mera bilmem ne uzatmaya pek gerek yok. Yeteri kadar anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Yani faz olan boss sayısı çok fazla olduğu için genellikle uzun fazlara sahip. İşte %60'lık bir kısımda girmiyor da %40'da giriyor mesela. O kadar bir tane fazla girişi var mesela Matias gibi. Bu şekilde ya da canı çok yüksek bosslarda işe yarar bu karakter raidlerde. Böyle bir durumu söz konusu. Elementalist'in. Open World'de de zaten tek başınıza, hani dediğim gibi tek başınızasınız. Dolayısıyla kimseden bir şey bekleyemezsiniz. Çok çabuk ölebiliyorsunuz kırılgan olduğunuz için kontrolünüzde olmayan faktörlerden yaratıklar daha fazla geliyor. Çok şey oluyor, bir şey oluyor, ölebiliyorsunuz.
Ne yaparsınız? Metalarda oynayabilirsiniz. O mükemmel rotasyonunuzu yaptığınız zaman metada kimin umurunda olur bilmiyorum ama Commander'ın partisinde Arc DPS'i olanlar sizi number one'da görüp artık size madalya mı takar, çikolata mı verir, o kadarını bilemem. Hiçbirini yapmayacaklar büyük ihtimalle. Kimse bakmayacak bile ona. Herkes auto attack, Leech'te ya da benim gibi AFK Herald bırakmış olacaklar oraya. Dolayısıyla ki zaten bunun gerçekleşmesi için Quickness Alacrity'nizin falan perm olması <laughs> lazım. Onlar olmadığı için Open World'de zaten bunları gerçekleştiremeyeceksiniz. Hani öyle de bir durum var. Hani şeye gelirsek tekrar siteye gelirsek Snowcrows'un benchmark sitesine mesela ya Quickness'ını oynamanız lazım bunun ya Alak'ını oynamanız lazım. Mesela aşağı doğru inelim. Bunun boon veren hangi şeysi var? Mesela Power Quickness Herald Deadeye daha yüksek. Quickness gene daha yukarılarda yer alıyor. Mesela Catalyst 39. sırada Power Quickness Catalyst. Burada da hasarınız 40.302 oluyor. Bu kadar tuşa basarak. Öbür yanda bir önceki videoda bahsettiğimiz Hammer 1 abi. Hammer 1. Böyle. Hammer 1 vuruyor. Nerede benim şeyim? Hammer'ım hatta. Şurada Hammer'ım vardı. Hammer'ım şu an yok. Bir sonraki videoda getireyim. Bu. Sen 53 tane tuşa basacaksın orada. Open World'de. Hem burada Power Quickness Katan'ın belki rotasyonu farklıdır. Biraz bakalım. Böyle. Burada hey, Energize, Derecho, Lightning Storm, Deploy Jade Spear, Twister, Fulgore, Derecho, F1, I, I. O sırada adam şey. Böyle. Şöyle şeyi varsa benim gaming kablosuz faresi varsa mesela şuradan şöyle alacak abi. Bire basacak, şöyle ayaklarını uzatacak. Bire basacak. Bu. Auto Attack Hammer. Böyle duracak abi. Sen de orada basacaksın. Energize, Derecho, Lightning Storm, Deploy. Ne gerek var? Yani ne gerek var yani o open world'da? Adam orada AFK Herald'a bırakmış olacak mesela. Yani benim niye AFK Herald bıraktığımı belki şimdi bazı arkadaşlar anlıyordur herhalde. Yargılayan varsa leechlememi. Ondan sonra bu yüzden. Adam orada çünkü Hammer 1'e bırakacak. Ben ne yapıyor? Bana madalya mı takıyor ya da kesemiyor muyum? Şey ya da bir sonraki metaya geç mi kalıyorum az bir. Hiçbiri olmuyor bunun. Zaten bir sürü oynamayı bilmeyen tip olduğu için orada hiç bu şekilde kendini geliştirme, oyunu öğrenme gibi amacı olmayan, hani egzotik eşyaları varken gidip Gem Store'dan skin alan, herhangi bir Ascendant Mescendant dizmek yerine tipler olduğu için yani onlar için bu hasarı vermeyi öğrenecek misiniz gerçekten? Değer mi yani? Al abi Hammer eline. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 bitti. Hatta 1'e basmana da gerek yok. Dediğim gibi oto şeyi verdiğin zaman zaten hiçbir şeye basmıyorsun aslında. 0. 0 tuş.
Anneniz çöpü atmaya gitme dedi. Tamam. Bire bas. Bitti. Bakkala mı gitmeniz lazım? Ezan okundu. İftarınızı mı açacaksınız? Hammer Guardian'da bunlar problem değil. Ya da AFK Herald'da bunlar problem değil. Bu karakterde problem ama. Çünkü bu karakter bir de bir yandan kırılgan olduğu için bunu orada bırakırsanız büyük ihtimalle 10 saniye sonra öleceksiniz. Bu karakteri orada AFK bırakırsınız ama diğerleri çatır çatır hayatta kalabiliyorlar bu senaryolarda. Bir de böyle bir durum var. Yani ne kaldı? Çok niş bir kullanımı kaldı bu karakterin o zaman. Yani hani zaten Elementalist'in bence en oynanabilir yeri PvP. Yani PvP, PvP buralarda. Çünkü karşınızdaki rakiplerin de neler yaptığını bildiğiniz zaman, siz de çok iyi oynadığınız zaman yani öyle hayatsız olursanız herkesi kesebiliyorsunuz. Çünkü hani şey tarihinde, Guild Wars 2 tarihinde 12 yılda 5 tane karakterin aynı karakterin stacklenerek kazanabildiği tek karakter Elementalist. 5 tane Catalyst, Allah'ın belası Catalyst 5 tanesi kazanmıştı. 5 tane Catalyst. Çünkü karakterin survival'ı eksik, hasarı eksik, mobility'si eksik, heal'ı eksik, bilmem nesi eksik. Ne yapalım? Catalyst diye bir şey getirelim oyuna dediler. Karakterde her şey var. Her şey var. Her şeyi yapabiliyorsan eğer, yapabildiğin zaman Allah'ın belası bir şey oluyordu. Hasarı yüksek, konde hasarı yüksek, heal'ı yüksek, tanklığı yüksek, 100.000 tane boon veriyor falan filan bir durum vardı. Yani hala daha güçlü mesela. Yani bunları yapabiliyorsan amenna. Ama zaten başlangıçta çoğu insan bunu yapamayacak. Hatta hiç kimse yapabileceğini düşünmüyorum. Yani en elementalist main adamlar bile şeylerde elementalist oynamıyorlardır. Ki oynamıyorlar, ben de gördüm yani. Şahit oldum. Yani PvP'de oynuyorlar elementalist. Çünkü mesela World vs. World'da da Roam atıyorsun ama bir mesela Roamer var. 2v1 falan atabilen bir Roamer mesela. Ama Elementalist 2 olduğu anda zorlanıyor yani. Zorlanmıyor da ölüyor yani. Direkt her yerde de 1v1 kimse sonuçta şey değil yani. 1v1 arenaya çıkmıyorsun orası. Tamam, Roam'da genelde 1v1 karşılaşıyorsun ama bir anda başka kişiler de gelebilir sana. Zaten bu kadar kırılganken Zerg fight'ları bir de düşün. Ekstra sürekli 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 yani böyle sürekli teyakkuzda olman lazım. Anlatabiliyor muyum? Hani bir yerde işte ben Druid oynuyorum mesela, beni çoğunlukla görüyorsunuz. Bir stun yiyorum, hemen stun break basıyorum. İşte şu staff 3 atıyorum falan, bir şey kurtarabiliyorum mesela. Elementalist'te o olmuyor ama. Onu yediğin an çoğunlukla 0-1 saniyelik falan bir reaksiyon göstermen lazım. Ben sürekli diken üstünde mi oynayacağım abi? Hani PvP maçı gene neyse Q'dayken boşlasın falan, hani ölünce boşlasın. Anlatabildim mi? Gene boş vaktin var yani. Hani sadece maçı şeyi oynarken böyle hayatsız oynuyorsun. Hani World vs. World'da ben 10 saat boyunca lan bir tane thief şimdi gelip bana backstab atarsa hemen dodge atmalıyım, stun break atıp falan diye böyle sürekli Böyle mi duracağım? Yani ne lan bu? Hani böyle bir şey yok ki. Lan hani Faker bile o kadar şey oynamıyordur. Adam Q'ya giriyor, siki taşıyanda geziyor. Hani maç hero seçiyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Maça giriyorsun, 20 dakika boyunca herif sürekli oradan oraya. O karakteri ışınlıyor şeyini, o karakteri ışınlıyor. Ama arada boş. Yani 10 saat oynuyor. Yani sen 10 saat oynuyorsun. 10 saat boyunca elementalist oynarken bir bana tek atarsa ya tek yersem falan gibi mi oynayacaksın? Ne gerek var yani? Hani dolayısıyla Elementalist bu yüzden oynanmaması gereken bir class. Hani dediğim gibi güçsüz değil yani bu. Güçsüz demek değil. Çok Elementalist fetişiniz varsa diğer karakterleri öğrenin. Ondan sonra Elementalist'e geçin. Ondan sonra şey yapın yani artık ne yapıyorsanız. Kardeşim biz Knight'ta CK, MK, PK, Asas yaptık. Ben Mage'le 25 sene Holy Town, Nova, Zart Zort attım falan diye öyle bir şeyler konuşuyorlar. Bir şey anlamıyorum. Hani Elementalist'le o zaman şey atabilirsin yani artık Town mu atıyorsun, Nova mı atıyorsun, ne atıyorsun? Ama hani o kadar karışık olur zannetmiyorum Knight'taki Mage'liğin ki değildir zaten %1 milyar eminim. Neyse buradan da Knight'çılara sallamış olduk. Bu şekilde. Bir sonraki rehber videosunda görüşürüz. Elementalist oynamayın, oynatmayın, kendinizi kanser etmeyin, kendinize acı çektirmeyin. Gerek yok diyorum. Bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki video ne olsun? Siz karar verin. You decide. Belki başka bir oyun inceleriz. Rehber videolarına biraz ara veririz. Çünkü ben de sıkıldım. Çekecek rehber kalmadı. Evet. İçimde döktüğüme göre. Hoşça kalın. Öpüldünüz. Bay bay.